Direkt san bana rak trap geriye dön bak deme lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama feat ve Feru. Sarı kafa.
Yeah.
I got supplies.
Jack, son, so one. Jeden Tag ist jetzt ein Sonntag.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura. O yanında gördüğüm kız kimdi?
Arkadaşım. Arkadaşım oluyor kendisi.
Nasıl arkadaşmış o?
Çok güzel bir arkadaş.
Bundan sonra yemeğini güzel arkadaşın yapsın. Sana diyorum sana kızlarla bir daha konuşmayı görmeyeceğim.
Niyeymiş o?
İstemiyorum çünkü sen benimsin.
Ama onlar benimle konuşmak istiyor.
Beni deli etme, onların saçlarını yolarım.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura. Ya şunun tipine bak, ben bunu yerim yerim. Burnuna bak, fındık gibi. Ağzına bak, kaymak gibi. Ay ben senin kıtlarımı yerim. Nasıl da utandı, bak bak utanma.